Depremzedelere, köyümüz için, halkımız için mal yollasaydılar içine katıp yollayacaktım. Bunu da satıram, kaymakam beye parasını teslim edeceğim. O ölenlerin hayrına, o toprak altında kalanların hayrına.
Allah kabul etsin.
Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin vurduğu 10 ile Türkiye geneli yardım seferberliği başlatıldı. Kars'ın Akyaka ilçesi Karahan köyünde yaşayan 70 yaşındaki Sarıgül nine yardım seferberliğini öğrendiğinde ahırındaki bir düveyi depremzedelere bağışladı.
Sarıgül Kaçan benim annem oluyor. Sabah erken sabah namazına kalktığı zaman televizyonu açtı. O anda bir depremi duydu. Çok üzüldü. Yardımlar toplanmaya başlarken ben hiç demeden kendisi dedi ki ben dedi bir düğe vereceğim, bağış yapacağım. Ben de dedim ana canın sağ olsun, istersen ahırın hayvanını hep ver. Ha, dedi bir tane düğe bağışta bulunacağım. Ben alıcıyı çağırdım. Hayvanı sattı. Kendi eliyle de bizim ilçemizde kaymakamımıza teslim ettik.
Bölgenin elektrik dağıtım şirketi olan Aras Edaş'ın genel müdürü Fikret Akbaş, Sarıgül ninenin bu anlamlı yardım haberini aldığında yeni bir düve satın alarak Sarıgül ninenin evini ziyarete geldi.
Sarıgül ninemizin sürpriz bir çıkışını bütün Türkiye öğrendi zaten. Güzel bir jest yaptı. Ülkemize örnek olacak bir davranışta bulundu. Biz de o jestine karşılık gelelim bir elini öpelim istedik öncelikle. Sonra da ona bir sürpriz yapacağız inşallah.
El öpen sağ olsun. Allah yavrularını saklasın.
Allah razı olsun. Sağ olun. Ninem yaptığınız jest çok güzel. Allah hayrınızı kabul etsin inşallah.
Çok sağ ol, çok sağ olun. Eski olmayın, çok sağ olun. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Estağfurullah.
Allah eskikliğinizi vermesin.
Allah razı olsun.
Bütün devletimizin, memirinin, ha böyle görevlilerin hiç eskikliğini vermesin. Allah saklasın.
Amin. Amin. Allah razı olsun.
Hepinizi Allah saklasın yavrum, hepinize afiyet.
Biz de Aras Elektrik olarak düşündük, dedik ki nineyi sattığı düveyi aradık aradık bulamadık.
Götür. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Şehrin dışına çıkmış.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Onun yerine dedik ki bir sürpriz yapalım. Yeni bir düve aldık sana.
Çok, çok, çok sağ olun.
Ha.
Möterek kesin yiyin, Onlara yatırın, çok sağ olun. Ben sizi gördüm daha iyi oldu.
Yok, onu getirdik sana tekrar.
Çok sağ olun, Allah razı olsun ya.
Ha?
Benim yerime bak orada uçanlara verin, sağ olun.
Öyle mi?
Görmem. Çok çok.
Onu da mı bağışlıyorsun?
He vallahi onu da bağışlıyorum.
Onu da bağışlıyorsun.
He, onu da bağışlıyorum.
Nenemin jestini görüyorsunuz.
Çok sağ olun.
Onu da bağışladı.
He, Allah sizleri saklasın.
<laughs> Amin.
Yok yok.
Allah razı olsun.
Çok sağ ol. Onda ne vardı ki? O bir küçük bir şey olmadı.
Yani şu gönlünün zenginliği maşallah.
Çok çok Allah razı olsun.
Ülkemize örnek olacak şekilde.
Sizi gördüm daha yüreğim açıldı. Vallahi ben hükümet adamlarını severim. Sizi gördüm daha iyi oldum yavrum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Ayaklarınız taşa değmesin. Bala benim adıma götürün.
Allah razı olsun.
Sarıgül ninemizin ikinci düvesini inşallah afetzedelere Sarıgül ninemizin adına bağışlayalım inşallah biz de.
Kurban olum, Allah sizi saklasın. Allah oradakilerin ölenlerine rahmet etsin, kalanlarına sabır versin balacığım.
Allah razı olsun. Amin, amin inşallah. Amin.
Ceryanlarımız bol bol yandırırıq. Ayda ne 3 ay yandırırıq, 200-300 milyon vallahi para değil. Bak benim öz adıma para değil. Bahalık olsa birinde yandırarım, öyle değil mi? <laughs> Vallahi, vallahi birinde.
<laughs>
Dolap yanır, fırın yanır, ütü vurulur. Bu ceryanla çalışır, öyle değil mi müdür?
Maşallah, maşallah, maşallah.
Heh.
Önemli olan kesilmemesi.
Yo, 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 kesilmir, hiç.
Biz de kesilmesin diye elimizden geldiği kadar.
Hiç kesilmir, hiç kesilmir vallahi yavrum, hiçbir zaman yok. O bayrağın altında yaşıyoruz yavrum.
Evet, bayrağı da çok güzel.
Ya, o bayrağın altında yaşıyoruz.
Evet, evet.
O bayrak olmasa neyin altında yaşayacağız?
Doğru. Allah bayrağımızı yere düşürmesin inşallah.
Amin, amin, amin. İster ne diyorsunuz deyin. Oğlan bana huylanır ki anne sabah ben o çeşmede abdest alırım. Bak o kapıda çeşmede sabah namazı.
Evet.
Günahınızı çekim inanın. Ha bak oğlan.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Anne içeride yok sabah suyu olmaz. Sıcak sabah suyla edirəm, gidir Allah'ıma şükür edir, namazı kılır yere girer.
Allah razı olsun.
Kurban olduğum Allah hiç devletimizi üstümüzden etmesin. Ha sizi kimi gezen görevler lamba yanır.
Amin. Amin.
Yalnız sana bir ricam var.
Heh, buyur. Buyur emret.
Müdür Bey. O erken kalkıram biraz karanlık olur. O arkada bir lamba var.
Tamam.
Direkler. Onu sen emir et gelsin onu.
Tamam. Ha, tamam.
Hemen, hemen.
Basırsınlar.
Şimdi hemen senin yanında söylüyorum.
He.
Hemen inşallah.
Lambayı değiştiriyorlar orayı.
He. Önünü bu tarafa koy.
Tamam.
He. Biraz karanlık olur da eğmenirim.
Tamam.
Yoksa bir şeyden korkmuram.
Tamam.
Bir Allah canımızı alacağım.
Tamam. Hemen yaptırıyoruz onu.
<laughs> Vallahi.
Hemen bugün yapıyorsunuz arkadaşlar.
He. Arkadadır. Önü bu yan olsun, dalvan olsun, ışık düşsün.
Bugün.
O kadar.
Bugün inşallah.
Hiç vallahi. Kars'ımızın valisine, nahiyemizin kaymakamına, köyümüzün muhtarına çok teşekkür ederim. Ha, bu yardım için, bilirsən mi? Çok yardım ettiler, yolladılar oraya. Kars'ımızın valisi, nahiyemizin kaymakamı, köyümüzün muhtarı, oğlum değil diye demirəm. Ha, çok çok teşekkür ederim bu kadar hizmet ettiklerine.
Depremzedelere gönderdim. Bunlar da sana hediye. Çok teşekkür ediyorum. Ay, rica ederim. Güle güle giy.
Öpeyim elini.
Çok sağ ol, el öpen sağ olsun. Allah yavrularını saklasın.
Allah razı olsun. Sağ olun.
O hemen bugün yapılacak inşallah.
Benim kızım, benim gözüm, benim göz bebeğim, benim için geldin. Demek ki he, çok sağ ol.
Evet. Senin için geldim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz Sayın Müdürüm.
Çok sağ ol.
Ne demek?
Buraya kadar geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Ayaklarınızı ben teşekkür ederim.
Görüşürüz inşallah. Sağ olun.
Benim için.
Allah razı olsun.
Sarıgül ninemize Aras Edaş Genel Müdürü Fikret Akbaş'ın hediye ettiği düvenin yanındayız. Sarıgül ninemiz bu hediye edilen düveyi depremzede bölgesine gönderilmesini talep etti. Bu anlamlı ve duyarlı davranış için Sarıgül ninemize teşekkür eder, ellerinden öperiz.